Euzu billah, bismillah, elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, zekat sıkça sorulanlar serimizin 13.süyle birlikteyiz. Nasip olursa bugünkü birlikteliğimizde emlakçı kendi mülkiyetindeki gayrimenkullerin zekatını vermekle yükümlü müdür sorumuzu cevaplandırmaya çalışacağız. Emlakçıların ticari amaçla alıp sattıkları gayrimenkuller zekata konu olur. Buna göre emlakçıların alıp satmak amacı ile mülkiyetlerinde bulundurdukları gayrimenkuller üzerinden bir yıl geçmesi ve yıllık borçları düşüldükten sonra değerlerinin nisap miktarına ulaşması halinde 40'ta 1 yani %2,5 oranında zekata tabidir. Her bir gayrimenkul üzerinden ayrı ayrı bir yıl geçmiş olması şart değildir. Dolayısıyla zekat vermekle yükümlü olduktan sonra mülkiyete geçen emlakın diğer mal ve emlak ile birlikte hesaplanarak zekatı verilir. Bu kapsama giren gayrimenkullerin zekatları verilirken zekatın verileceği tarihteki maliyet değeri esas alınır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.